Şimdi de üst düzey ev yemeğini değerlendireceğiz. Normalde hep dışarıda yiyip insanları zengin etme gibi bir huyum vardır. Annem de dana etini sevdiğimi bilerek fırına biraz dana da koymuş. Ama kesmesi zor olduğu için kuzu etinin tadına bakacağım önce. Şuradan.
Aha. Bak şimdi.
Babamın en sevdiği ettir kuzu eti, değil mi baba? Ben daha çok dana tercih ederim. Kuzu sevmem tersi olduğum için. Yumuşacık, ağızda dağılıyor. Çok yaşa baba.
Şeker yok.
Hı?
Şeker koymamış Feride'si.
Nereye?
Şeyde, hoşafta şeker yok galiba. Öyle bir şey diyor annem.
Hoşaf mı var?
Reyhan yapmış kendine.
Yani cidden fırında güzel yapıldığında ağızda dağılıyor kuzu eti.
Ona şeker at. Toz şeker at. Öbürü erimez anneciğim.
Ama bu patates püresi cidden bulut gibi puf ve kremamsı yumuşacık bir tadı var. Biraz karabiberle keskinleştirebiliriz. Biraz ev yemekleri üzerine video yapacağım. Dışarıda sürekli yemek yemeyi azalt dedi arkadaşlarım.
Pilav da
O yüzden konsepti değiştiriyoruz. Pilavda da et suyu varmış, annem de öyle dedi. Dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın, hoşça kalın.